Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ikinci videosundayız ve bu videomuzda son kez efsanevi Ballon d'Or paket açılımı yapacağız. Çünkü Ballon d'Or bitiyor. Evet, o konuyu da konuşacağız. Ballon d'Or bizim için hem çok cevher hem çok point harcamalı, çok fena bir etkinlik oldu diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz gerçekten çok güzel coinsler de kastık. Oyuncular aldık. Kadrolar iyice coştu. Sizler için nasıl geçti? Neler yaptınız? Herkes like'ını attıktan sonra yorumlara etkinlikle alakalı hani etkinliği deneyimini mi yazsın? Nasıl diyebiliriz?
Ne yaptınız?
Neler oldu? Etkinlikte neler yaşadınız?
Ballon d'Or'da ne yaptınız yazın.
Paketten neler çıktı? Aynen, Ballon d'Or sizin için nasıl geçti? Mutlaka bunları da herkes yorumlara yazsın diyoruz ve bunlar yapıldıysa bu önemli videoya, efsane videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlıyoruz. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de ve evet.
Evet. Şimdi hoş geldiniz günün ikinci videomuza.
Neden Ballon d'Or bitiyor?
Bitiyor. Evet, şimdi geldik Saporite. Burada işte diyor ki e, yedi günlük görevler yeni kullanıcılar için diyor. Daha sonra da hani bu şey var ya, bu oyuna yeni başlayanlara ikon veriyor ya, bu Ballon d'Or görev sisteminde aynı olay.
Aynen.
Sonra diyor ki beş günlük Ballon d'Or görevi varmış diyor. Bu yeni kullanıcı için diyor. Altta bir diyor ki Ballon d'Or e, üçüncü hafta görevleri herkes için olacak mı diyor beş günlük. Diyor ki Saporite'de e, üçüncü hafta görevleri olacağını düşünmüyorum diyor. E, bunlar tamamen genellikle yeni kullanıcılar için dizayn edilmiş diyor, tasarlanmış diyor. beş günlük tasarım da yedi günden daha kısa diyor. Orada ne anlatmak istemiş ben anlamadım şahsen.
Aynen.
Yani sonuçta baktığımız zaman Support diyor ki burada. Burada üçüncü hafta görevleri Ballon d'Or için olmayacak diyor. Ve ama Ballon d'Or'u da bir hafta uzattılar. Muhtemelen sebebi şu: hem bu hala Ballon d'Or görevlerini düzgün bitirmeyenler bitirsin, hem de bu oyuna yeni başlayanlar bu Ballon d'Or görevlerini yapabilsinler diye bir hafta Ballon d'Or görevlerini uzatmışlar gibi gözüküyor.
Yani umarız devam eder ya.
Yani yarın ya tabi Support değil illa çıkacak diye bir şey yok ama yarın büyük ihtimalle Ballon d'Or görevleri olmayacak.
Tabii ki.
Hatta bunun için de nereye gelelim ilk olarak hocam? Mağazaya gelelim.
Geldik mağazamıza.
Şimdi mağazaya geldik. Ballon d'Or bölümündeyiz. Ballon d'Or bölümünde görüyorsunuz bütün paketlerin hepsi artık geri sayımda.
Evet.
Hepsi yirmi dört saatten az kalmış oluyor. Yani bu ne demek oluyor? Büyük ihtimalle buradaki Ballon d'Or paketleri artık yarın sona erecek demek oluyor. Ama tabi um, hani yenilenir, yenilenme ihtimali de var.
Umarız bitmez ya, yenilenir.
Yenilenip hani ilk baştaki Zidane, Eusebio, Yeşin ve diğer yüz on iki hepsinin beraber bir, bir hafta daha pakette durma ihtimalleri de var ama şu an için gözüken artık Ballon d'Or paketlerinin yarın sonuna gelecekmişiz gibi.
Hepsi beraber. Ya son deme sebebimiz bu zaten.
Evet, yarın gözüküyor. Bakalım artık ya devam ederse tabii Ballon d'Or paketi yine paket açılımları yapmaya devam ederiz. Çünkü biliyorsunuz bir dünya on üç tane hesap var ve hepsinde de milyon, toplam milyonu geçen sayıda cevherlerimiz var.
Aynen öyle.
Baktığınız zaman şimdi ilk olarak ne yapalım hocam?
Ne yapalım?
Geçenki video kaydımızı mı gösterelim?
Ee, onunla mı başlayalım?
Onunla başlayalım hocam. O, o, o çıksın aradan ya.
Tamam, direkt onunla başlayalım. Çünkü bakalım, geliyoruz hızlı bir şekilde, yine iki x bir şekilde.
Ya bu hesaplardan karışık paketler.
Aynen, hem biraz üç bin de var arasında ve saniyeyle başlıyoruz.
Leroy Sané.
yüz dokuz genle. Bu şekilde paket açılımlarımıza bakalım neler çıkaracağız.
Hollanda sol kanat Napoli.
E, Lang.
Lang.
Tamamdır.
Evet, kim geliyor?
Sonrasında kim gelecek? Ve buradan
Arjantina M O O Como Nico Paz.
evet.
Oo, iyiymiş, yüz on birmiş.
O da geldi.
Fena.
Ardından geçiyoruz nereye? Hemen buradan Ballon d'Or'a geçiyormuşuz.
Evet.
otuz üç olmuş burada, bayağı bir artmış.
Şimdi burada kayıt var. Bu gen hesapların hepsinden bir, bir daha açacağız.
Sonra yine açacağız şimdi.
Canlı canlı. Bir de üstüne üç hesaptan da açacağız.
Yine fena cevher harcayacağız. Rice'ı görüyorsunuz. İlk olarak buradan çıkmış.
altıncı hesaptaydık. yedideyiz.
yedideyiz. Ve bakalım burada ne varmış. yirmi altımış burada da sayı.
Normal paket.
Haydi bakalım. Geliyor. Ne geliyor buradan?
Portekiz, S N T, Joao Felix.
Yani heyecanlandırmıyor ki. Bu hafta heyecanlandırmıyor. Güzel troll değil.
Evet, geç, geçen hafta heyecanlanıyordum.
Aynen öyle. Şimdi otuz dörtmüş burada, otuz dokuz yapıyoruz. Ve ne geliyormuş? Gidiyoruz yine.
Fransa, sol kanat
Sol kanat veri veri. Evet. Hem de satılabilir bire veri. Güzel.
dört yüz elli sekiz milyon yazıyor.
Aynen öyle. Sonrasında diğer hesap. Burada bak çıkmış. dört olmuş sayı çünkü. Ve ne geliyor? Ha şunu da söyleyeyim. Bu hafta açısından şaşırttı. Niye derseniz yine bu arada satılabilir bir yüz on. Güzel. Ee, yola gitme olayı galiba yok gibi bir şeydi. Hani normalde biliyorsunuz ilk haftalarda gitmedi oluyordu ilk paketlerde.
Aldım.
Bu hafta galiba hepsine gittik ya. Hiç gitmediğimizi hatırlamıyorum ama olabilirdi ama demek ki yarısı da geliyor. Öyle bir şey yani, güzeldi.
Şimdi başa döndük. Birinci hesaptayız.
Aynen.
İlk baştan altı ile on arasına aç, açmış aç, Enes Hocam.
Kayıt orada başlamış. Şimdi iki hesaplar ve ne geliyor? Brezilya. Sol kanat.
Sol kanat. Ronaldinho, Rivaldinho.
Satılabilir. Satılabilir bak.
Wow.
Çıkan yüksek oyuncu satılabilir yani. İnanılmaz. Orada da şeyi kontrol etmişiz. Ondan mı gitmiş diye de. Şimdi geldi diğer hesap. Bakalım burada ne var? Haydi geliyor. Ve Fransa.
S N T Benzema.
Evet. Benzema geldi.
yüz sekiz.
Bir sonrakine geçiyoruz. Üçüncü hesap. Burada ne var? Açılıyor, otuz ikiymiş. Ve bu paket bize M D O ve yine bir ikon.
Rijkaard, Rijkaard.
Ve bu sefer satılamaz. Ve yanında görüyorsunuz yüz on bir yani Vini de çıkmış.
Ga-, Galatasaray'ın eski hocası.
Evet. Şimdi otuz iki artı beş.
Bu da böyle bir bilgi.
<laughs> Güzel bilgi.
Evet, eski hocası değil mi?
Doğru.
Evet.
Ve şimdi bu arada çoğunuz yeni öğrenmiş olabilir bu bilgiyi.
Ama kovulmuş derken ya çok. Evet.
Çünkü pek bilinmeyen bir şey bu.
Evet. Konu şu gün ben bir şey erken de kovulduğu için.
Yani şimdi ikon oyuncumuz olarak hani bilirsin. Tanıdığın oyuncuyu bilirsin.
Ama ga-,
Takımda oynamış. Ama ikon olarak o, o, hoca olarak gelmiş adam belki bilmeyebilirsin.
mesela Fenerbahçe'mizin de eski hocası var. Zico ikon.
Ya mesela Zico da Zico'yu bilirsin ama Zico çok kişi bilir. Çünkü niye? Daha yakın.
Zico ba-, hocam Zico başarılı oldu çünkü.
Başarı dikkat çekiyor. Başarı olmasa Zico'yu da bilmezsin.
Çeyrek final açtı Şampiyonlar Ligi'nde. O da var.
Ve evet, paketler bitti. Bu şekilde gördüğünüz gibi paketlerimizi açtık.
Evet.
Şimdi ise canlı canlı devam ediyoruz. Hazır. İlk olarak buradan başlayacağız, yan hesaplardan mı?
Hocam ilk, ilk olarak yan hesaplardan başlayalım.
Direkt o zaman şey yapalım diyorsun. İlk yan hesapları çıkaralım.
Yan hesapları bitirelim, sonra üç tane.
Finali arkaya sona bırakalım diyorsun.
Evet.
Tamam, o zaman ilk olarak hazırsanız birinci hesabımıza başlıyor muyuz? Geldik buraya ve birinci hesabımıza başlangıcımızı yapalım.
Başlayalım hocam.
Mağazamıza tıkladık.
İlk olarak üç binleri de açalım.
Buradan üç binleri de yine bir açalım.
Yani bu hesaplardan yüz otuz bin cevher harcayacağız bugün on tanesinden. Baktığımız zaman Pogba'ya, Nezagacasi'nden de harcayacağız.
Aynen.
Kaç yaptı? otuz binde onlardan geçer. Hatta o geçer hocam, o otuz binde kalmaz.
Doğru.
Üstüne bir de bu hesaplardan da yüz bini geçti. Yani nereden baksan yine üç yüz bin cevhere yakın bir paket açılımı yapmış olacağız.
Fena. Ve bakalım sayılar iyice arttı.
Bak otuz dokuzmuş.
Evet. Artık buralardan bir yüz on iki üstü yüz on üçler falan bekliyoruz. Umarız gelir. Güzel bir bekleme oldu bu arada. Ve hadi oğlum.
Gidiyoruz.
Hadi oğlum Dembele. Yok S N T. Yok sol bek.
Hangisi? Cancelo.
Buradan bir kere Nuno Mendes gelmedi ha. İkinci hesabımıza geldik. Bakalım burada şans durumu nasılmış, neler çıkaracağız. Hazırsak yine bir üç bine başlayalım. Ve bakalım yeni bir oyuncu. Hadi artık.
Yok vallahi yok ya.
Yok, bozdular burayı ya. Bu paket harbi bozuldu ya.
Yok hocam, bu üç bin hiç verimli değil.
Yok. Hiçbir şey çıkmıyor. Yok, şuraya bak. yüz yedi yüz yedi.
Hocam Ballon d'Or etkinliği de olmasa, Ballon d'Or etkinliği olmasa şu an çoğu kişi yüz on sekiz değildi.
Aynı oyuncu. Doğru. Çok etkiledi. Harbi o aşırı güzel. Yani müthiş bir seviyede coşturdu olayı yani.
Evet.
O kadar iyi geldi ki.
İşte etkinlik olsa bu kadar olmazdı.
Evet.
Etkinlik olsa en fazla hani ittire kaktıra parçayla bir tane yüz on üç alırdın.
Doğru.
O da tabii parça sistemi olsaydı.
Şimdi bakalım bu sefer Bellingham. Palmer. Yok, Bellingham. Evet, satılabilir mi? Ona bakıyoruz. Satılabilir. yüz on gen bu şekilde Bellingham'ı çıkardık. Şimdi üçüncüye geldik ve bakalım ne olacak burada. Üçüncü hesabın mağazası geliyor. üç bin.
Gelsin.
Açalım. Hadi artık şu sağ üst. Hadi bir
Ya valla yok. Size de böyle mi durum ya? Bu paketten üç binlik etkinlik geldiğinden beri üç hafta oldu. üç hafta boyunca açtıysanız en iyi ne çıkardınız buradan ya? Bu üç binlikten.
bin, ben, ben bilmiyorum.
Hocam bak bizim bu yeni hesapların bile çıkardığın şey azaldı ha. üç, yüz on üç azaldı bu arada.
Evet.
Baktığın zaman düşün. Hiç yok.
Bu hafta çok şaşırttı ya. Gerçekten. Bu sefer kim geliyor?
Bu hafta değil hocam, bu etkinlik boyunca çok şaşırdık.
Yapma ya, yapma ya.
Figo.
Oo, oo.
Güzel. Hangisi acaba?
Santrafor bekliyorduk. Bir dakika.
Hocam acaba şey mi sıfırlanmış olabilir?
Sıfırdan satılamaz.
Ark bakalım anlayalım.
Zaten satılamaz çıkarsa buradan mantıken orası şey oluyor. Evet.
Sıfırlanmış.
Çıkmış, sıfırlanmış. yüz on iki gen Figo.
Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi üçe indi ve buraya bu şekilde ama güzel, en azından bulduk. O da güzel. yüz on iki gen Figo bu şekilde çıkmış oldu. Şimdi dörde geldik. Bakalım dörtte neler olacak. Hemen tıklıyoruz buraya. üç bin. Sağ üstte odaklandık.
Ben, ben sağ üstte bakıyorum sadece.
Yok, yine yok.
Yok ben Üç, bu et, bu etkinlikteki kadar kötü bir üç binlik paket hatırlamıyorum.
Bu paketi ne yaptınız ya? Ne yaptınız? Hala yüz yedi veriyor. Maksimum yüz yedi ya bu paket. Bu kadar yapamazsınız. Şu farkı açamazsınız bu kadar ya. otuz yedi.
Bari şansını bu kadar düşük yapacaktın. En azından garanti yüz sekiz yapsaydın da en azından bir yola mola gideydik.
Doğru. Ve şimdi ne geliyor? Hazırsak yüz on üç. Okeyim. M D O mu? Sağ bek.
Dam, Dumfries.
Dumfries geliyor. yüz dokuz gen bu hesaba çıkarmış oluyoruz. Şimdi ise beşinci hesabımıza geldik. Bakalım burada neler olacak. Şimdi yine bir üç binle başlayacağız ama pek istemiyoruz.
Bakıyorum sağ üstte.
Hadi be. Yok ya. Aa, ne oldu oğlum? Çok kötü bir dönem şu, şu üç bin ha.
Çok kötü hocam.
Ya bu gerçek mi ya?
Çok kötü hocam.
Ne yaptın son pakete?
Ya hocam bu paket bu üç binlik.
Şu paketten farkı yok ha şunun.
Ha.
Bundan farkı yok şu an bu paketin. Bak gerçekten açıyorsun. Hiç beklenti yok değil mi bu pakette? Bastın geçtin, kimi çıktı önemli değil.
Ha.
Aynısı oldu.
İşte bir de oradan çıkan oyuncu beş parça ya, sorun o.
Evet.
Ondan biraz zorlatıyorlar.
otuz yedi sayı arttı bu arada. kırk biri gördüm orada hızlı bir şekilde geçiyordu. Ama yoksa.
Dikkat etmedim hocam, ben bakmadım.
Arttığına göre mantıken çıkmadı. Ekleyip mi acaba çıkartıyor, da var.
Yani bilmiyorum hocam.
Ama yok, Bellingham mı Palmer mı? Palmer. Tamam, çıkmamış, arttığı belli. Ve buradan yüz dokuz gen Palmer geliyor. Sayı da kırk ikiye yükseldi. altıncı hesabımıza geldik. Bakalım altıncı hesapta neler çıkaracağız. Hazırsak geliyor üç bin ve heyecanlı bir şekilde sağ üstte bakıyoruz. Hadi.
Evet bakıyoruz. Bakıyoruz azıcık.
Aynı paketi tekrar tekrar mı açıyoruz?
Bakıyoruz. Anca.
Tekrar izleme yapıyoruz. Ne?
Hocam yüz sekiz yüz dokuz geldi. Ne olacak? O
Hançko yüz sekiz.
çok fark etti.
Evet, ilk kez şaşırtan ve çıkan bir oyuncu olduğu için maalesef önemi yok. Şimdi geldik buraya. Hazır mıyız? otuz sekizmiş sayı. Ve haydi be. Gelsin artık bir yüz on üç. Satılabilir. Dembele. Geliyor paket.
Evet.
Evet. Evet, yüz yedi yani Isco.
Yola bile gitmedik be.
<laughs> O en hızlı gitti. <laughs> Tamam, kaşı kaşı amına koyayım, kaşı.
Gitti gitti.
Yedinci hesap ve hazırsak bakalım. Yani hazır değilim ben. Sen hazır mısın pakete?
Hazırız.
Ben değilim ya. Bu ne ya?
Kafamı çevirdim yine.
Yok <laughs> yine yok. Bu ne ya? <laughs> Bir tane bile yok ya.
En son araya ekrana bir tane patlatacağım.
<laughs> Yok baksana.
Belki gelir.
Hala bu adam kaç tane çıktı bugün ya?
Hocam boşver.
Evet şimdi Ballon d'Or. Tam otuz birmiş burada sayı, bakalım. Hadi be. Çıksın bir yüz on üç. Dembele. Beckenbauer. Bobby Charlton. Paketimiz geç yüklendiğine göre içinde üç tane yüz on üç olabilir. Ve Evet. Geldi Fransa. Yok. Bobby Charlton? Yok. Bak İngiltere çıkınca harbi Bobby Charlton gelmiyor bir akla ya. Sadece Bellingham'da bu geliyor ha.
Yok benim de gelmiyor.
<laughs> Ve Palmer'ı çıkardık.
Vallahi gelmiyor. Ha, niye bilmiyorum sebebini.
sekize geldik. Artık buradan bir yüz dokuz istiyoruz ya. Anlatabiliyor muyum? yüz dokuz gen çıksın şuradan. Bir şaşıralım ya. Yok. Ne oldu bu pakete? Geliyor şimdi yüz yedi geliyor. Aynen. Gel gel. Gel sen de gel. İkinciye geldi bugün.
Bugün paket açılımı çok verimsiz.
otuz dokuz.
Çok verimsiz. Bir yüz on iki Figo.
Şu an için bir tek o. Ama sonlara coşabiliriz.
İnşallah Pogba hesabında yüz on üç demedim. Abi Pogba hesabının kadrosunu da göstereyim birazdan.
Evet. Ve bu sefer şaşırttı.
Geçtiğimiz zaman.
Yok, Haaland geliyor. yüz on. Olmaz.
Manchester City.
yüz on yetmez. yüz on gen Haaland satılabilir zaten. Buradan bu şekilde çıkmış oldu. Geldik dokuza. Ve hazırsak şimdi buradan üç binimizi açalım.
Açalım.
Ve artık sağ üstte bir hareket görelim. O geldi.
Hocam on galiba biliyor musun?
Sadece on olabilir. Evet. Başka bir ilerleme yoktu orada ama. O da iyidir be. Severiz.
Yani yüz dokuz mu oluyor? yüz sekiz mi on?
O kim?
Senet Uruguay. Nunes.
Nunes. yüz dokuz muydu bu?
Kaç kendi?
Evet.
İyi. Çıkmayan adam çıktı en azından hocam.
Vay be.
Sağ, sağ üstü hareketlilik gördük en azından.
Çıkmayan adam çıkabiliyormuş ha.
İyidir.
İnanamıyoruz. Böyle bir şey varmış bu pakette.
İyidir iyidir.
dokuz. Ve hazırsak.
Bunun zaten hareket yok.
Yok ama belli olmaz.
Hareketsiz daha güzel hocam.
Doğru, bir an çıkabilir belki ya.
Öteki türlü o, ben onu görünce o pakete benim moralim bozuluyor.
Hadi bakalım. Ne geldi? M O O. Yok. M D O. Rice.
D'yi O yapsak gelmişti ha.
dört tane adam var orada bak. dört tane adam var çıkabilecek. Rice da geldi. Bu şekilde burada bunları çıkardık. Ve geldik yan hesapların artık sonuncu hesabına.
Son hesap.
Sonra diğer üçlüye geçeceğiz. Ve hazırsak. Hadi be. Bir tane daha gelir mi? Yok.
Gelebilirdi, gelmeyebilirdi.
O, o yanlışlıkla geldi bence az önceki.
Ha, bilmiyorum hocam.
Hatalı eklediler onu. Bu sefer yok artık. Ne var burada?
Hollanda, S L K, Napoli, Tana, Langa.
Lang. Evet, Lang. Şimdi geldik buraya. Hazır mıyız?
Lang, Lang deyince aklıma ne geliyor biliyor musun?
Wank mı?
Akasya Duran'daki Vank geliyor.
Aynen. <laughs> Ve şimdi.
Osman Aga'nın e, Dilek'in şeylerinden, yavuklarından birisi.
Aynen.
Taliplerinden diyelim daha çok hocam.
Ne geldi? Geldi.
Portekiz.
Yok.
Cancelo.
Evet, Cancelo buradan çıkmış oldu. Şimdi Enes Aga hesabına geldik. Artık farklı bir şans istiyoruz. Hadi be. Gelsin be. Kaçmış sayı? otuz sekiz.
Evet.
Hadi o zaman. Geliyor.
Bakmadım yukarıya.
Ve bu hesaba ne çıkarıyoruz? Gidiyoruz. Lütfen.
Evet.
Portugal, sol bek, El Hilal ve Joao Can.
Cancelo. Evet.
Joao Cancel.
yüz sekiz Cancelo geliyor. Bu, bu sayıyı burada kırk üç yapmışız.
Evet hocam. Şimdi hemen Emre hesabına geldik. Buradan da mağazaya geçelim. Ve buradan da Ballon d'Ores paketimizi açalım. Nerede Ballon d'Or?
Açalım.
Nerede?
Sayı yediymiş burada.
Burada sıfırlamışız.
Evet. Ve ne olacak, ne çıkacak?
Bastık.
Hadi be. Gelsin.
Evet.
Şaşıralım.
Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Demek ki bir şey var içinde. Hadi. O ne?
Donnarumma.
Hiç gelmedi ha.
Çok gelmiyor İtalya.
Uzun zamandır yok. yüz dokuz Donnarumma geliyor. İlginç.
Evet.
Buradan da yüz dokuz çıkarıyoruz.
Şimdi son olarak geldik Pogba hesabımıza.
Şimdi final bölümüne geldik mi? Belki de son Ballon d'Or paketlerini açacağız. Bunu bilmiyoruz. Dediğimiz gibi belli değil ortam.
Evet.
Ama Ballon d'Or kısmına geldik. Burada şimdi önce bir on bin açalım.
Açalım hocam.
Onun dışında yapacağımız başka bir şey de var çünkü. Ve hazırsak geliyor paketimiz bu hesaba. Hadi bakalım. Salah.
Salah.
Çok iyi. Çok iyi.
yüz on bir satılabilir.
yüz on bir gen satılabilir bir Salah.
Kaç para?
beş yüz altı yüz vardı galiba. Çok güzel.
İyi, sekiz yüz milyonluk paket.
Yanında da Rafinha. O kadar paket açtık şu an kadar. Böyle bir şey yoktu yani.
İyi, çok iyi. Evet.
İnanılmaz. Şimdi geldik nereye?
Son olarak
Şu paket B. Hatırlarsınız bütün para paketi falan alırken A kısmındayken bunun paketini açmıştık. Bu direkt on bir tane otuz bin F C, ay, otuz bin cevherlik paketin aslında şey hali bu değil mi?
evet, paralı hala.
Aynen on artı bir de o da. Bu sefer bunu da alalım diyoruz. Tamamen her şeyi almış olalım ve o zaman hazırsak bu paketi hemen alıyoruz. Evet, ödeme başarılı oldu ve hazırsak paketimiz geliyor. Burada o beş tane değil bak, on bir tane var.
on, on bir tane.
O yüzden
Bir de pakette sıfırlanabilir.
evet, yüz on üç, iki tane yüz on üç lazım. Biri satılabilir.
Bu, bu geçen de böyleydi zaten. Bayağı bir geç işlenmişti.
Evet, bu paketleri bozdular mı artık sistemi? Ne yaptılar?
Yok hocam, bence birden on bir tane çok oyuncu var ya.
Çok o, o da olabilir.
Öyle olduğu için ne oluyor?
Çok kalabalık içerisi şu an.
Bekliyoruz hala. Duruyoruz. Bakalım inşallah gelir hocam bir sorun olmadan. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz da.
İnşallah kopmaz bağlantı.
Bak geçen de aynısı oldu. Bakalım.
Bekliyoruz. Ah geldi.
Ha, geldi. Çok hocam bu kadar birden yapacağına bence bunu tek tek yapsın. Yani önceki senelerdeki bundle'lar gibi.
Aynen sırayla basıyorsun bir paket, basıyorsun bir paket.
Sıra sıra gelse daha güzel olur bu arada.
Doğru. Ve ha- hazırsak üç, iki ve
Onu ayarlamaları lazım. İleriki zamanlar böyle etkinlik getirse öyle yaparsa güzel olur derken geliyoruz. Fransız sağ kanat. Gyökeres mi? Cidden. Bu kadar on bir tane yüz sekiz mi? He? Valla. Arkada bir şey olamaz. Bu ne ya? Hocam kapanış öyle kötü ki açılabilecek en kötü paket.
Yola gidip açabilecek en kötü paket ha. Bak yola gidecek en düşük adam yüz sekiz. Bir tane çıkıyor. Geri kalan on tanesi yüz yedi, yüz altı. Hani Ballon d'Or paketi açıp bu on birli paketi diyeyim. otuz bin cevherlik olanı açıp da bu kadar az şey çıkmadı vallahi ne diyeyim hocam. Bas bir tane.
O neydi ya?
İğrenç.
O neydi oğlum?
Oradan aşağıdan birine bas.
Kime basalım? Tapsoba.
Ronaldo olur, Tapsoba olur. İstediğine basabilirsin hocam.
on bir paket değil mi oğlum o?
Evet on bir. Ha diyorum sana yola gidebilecek en kötü on birli Ballon d'Or paketi.
Aa.
Kapanış çok kötü oldu hocam. Ama olsun, yine sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Baktığımız zaman Ballon d'Or Pogba hesabı açısından bir konuşalım. Konuştuğumuz zaman hocam açma bunu boşa.
Boş açtı bunu da.
Çıkmaz çıkmaz. Vallahi beş yüz bin cevher vardı. Gördüğünüz gibi iki yüz seksen beş bin cevher kaldı. Bu sol üst, sağ, sol üstteki paketi iki kere bitirdik. Yani size Ballon d'Or etkinliğinin hakkını veren paket açılımları yaptık diye düşünüyoruz. Baktığınız zaman kaç kere bir milyon cevheri çoktan geçtik bütün hesaplarımızda. Açtığımız paketler son artık kadroya gelelim hocam.
Gelelim kadromuza.
Biliyorsunuz dünkü videomuzda, ikinci videomuzda takas yapmıştık ve takasta Dembele çıkmayınca Dembele almıştık. Gördüğünüz gibi Dembele'yi aldık. Santrafor'a koyduk. Hatta göstereyim özellikle nasıl oluyor hocam, onu da bakalım. Ha, özellikle bu şekilde biraz şutu biraz eksik. Hani kanat olduğu için, o da asıl kanat olduğu için eksik ama gayet güzel baktığınızda hani şutta çok biraz daha böyle bir şutu nasıl diyeyim? Ee, bir hafif yumuşak gidiyormuş gibi. Daha sert diğer santraforlar gibi. Mesela Eusebio vuruyor, bam diye gidiyor top kaleye. Ama Dembele vurdu mu yine yumuşak gidiyor ama özellikle Dembele hızı bayağı bir fark ediyor. Eusebio'nun hızı kaç hocam? Bir de ona bakabilir miyiz? Eusebio'nun hızını merak ettim. Kaç? yüz seksen yedi. Biraz daha Dembele çok bir de böyle zayıf e, vücut tipi olduğu için ondan bayağı bir kıvrak hissettiriyor.
Ha bir de şey gösterelim. Yani arada kaynadı kaynadı. Çünkü aslında üstüne bir hafta geçmiş oldu.
Evet.
Bir de geçmesin diye hazırsak bir kaydımız var. Bekliyoruz çünkü zamanı uygun zaman bulamadık sizlerle paylaşmak için. Bu video aslında iyi zaman. Çünkü hazırsak paket açılımında bakın neyi çıkardık. Biz geçen hafta. Evet. Yani belki de son yüz on üç olabilir bu <laughs> o paketlerde.
Eto.
<laughs> Öyle bir şey olabilir. Yo, yeni yeni yeni.
Bundan sonra yani, yani geçen hafta.
İlk gün yeni çıktı bir de bundan sonra. Doğru, o da var bak. Bu bir önceki gündü galiba. Sonra yeni çıkmıştı galiba.
Çarşamba, perşembe. Yani bir hafta önce çıkmış.
Öyle bir öyle bir şeydi. Ve gördüğünüz gibi Eto'yu çıkardık. Bunu da sizlerle paylaştık. Daha yükseltmedik göstermediğimiz için. Ama bu videodan sonra artık yükseltebiliriz.
dokuzuncu hesaptaymış.
dokuzuncu hesap. Bu hesap bayağı bir gelişti bu arada. Şu an yüz on dört oldu bakmayın. Hepsi yüz on altı oldu. Bayağı bir geliştiler. Ve bu şekilde sağ kanat hatta burada Lamine Yamal galiba veyahut da Yamal'dı galiba. O var galiba. Ve bu şekilde görüyorsunuz bu hesaba da bunu çıkardık. Bunu paylaşalım. Çünkü artık hani unuttuk. Arada kaynamasın.
Evet.
Sıkıntı olmasın. Çünkü sonuçta çıkarmışız.
Yani sonuç olarak bu şekilde.
Onu da paylaştık. Dembele de burada, hayırlı olsun diyoruz. Yani paket açılımı gerçekten bilmiyoruz. O kadar iyi paket açılımı yaptık ki Ballon d'Or'da bu paket açılımını beklemiyorduk. Kapanış son paketler bayat ürünler gibi. Yani son kalan, altta kalan mallar.
Hocam ben sana hep, ben ne diyorum hep?
Harbiden öyle.
Sona kalan bu F C Mobile paket açarken dona kalır. Bir paket açma niyetiniz varsa direkt açın.
Evet. En başta açacaksın. Hani sanki hep en iyiler en baştaymış da hani en önde. İşte hani markette reyonda, reyonda olur ya iyi ürünler.
Bak
Veyahut da işte alınız siz.
şöyle söyleyeyim.
Aynen.
Mesela atıyorum suyu alıyorsun. Mesela atıyorum bir şeyden e, ırmak buldun. Su alıyorsun. En üstte aldığın su güzel olur değil mi? Sonra ne olur? En sona geldin mi su denizdeki kumla beraber karışır, onu alırsın. Öyle bu paketler de aynı.
Maalesef olmadı ve bu şekilde
İlk başta bol bol kepçe, sonra kaşık.
videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. <laughs> Bye bye.
Mikrofon masaya elim çarptı.
Aynen. Sıkıntı yok değil mi?
Yo.
O zaman bye bye.
Allah'a emanet.